Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde ülkemizde çok büyük bir doğal afet gerçekleşti. Asrın felaketi denilen bu depremle ilgili yurdumuzun dört bir yanından görüntüler izlemekteyiz. Bu görüntüleri izlerken içimiz paramparça oluyor. Orada yaşayan vatandaşlarımızın ne düşündüğünü, ne hissettiğini tahmin bile edemiyorum. Vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar ve geride kalanlara da sabırlar diliyorum. Tabii deprem bu kadar büyük olunca etkileri de tüm ülkeyi kapsıyor. Bu durumda en çok etkilenen vatandaşlar da kesinlikle biz öğrenciler oluyor. Öğrencilerin kafaları çok karışık. Ne olup ne biteceği hakkında pek bir fikrimiz yok. Çünkü bir gün önceki karar bir gün sonra bir anda değişiveriyor. Öncelikle on üç Şubat'a kadar tüm okulların tatilinin uzadığı açıklandıktan sonra aradan iki gün geçmişti ve tatilin yirmi Şubat'a kadar uzatıldığını söyledi. Şu anda arkadaşlar bilanço tam olarak ben bu videoyu çekerken yirmi dört bin vatandaşımız vefat etti. Maalesef ki seksen bin vatandaşımız ise yaralı. Gerçekten bu inanılmaz yüksek sayılar ve bu kadar kişinin istihdam edilebilmesi için yurdun dört bir yanındaki öğrenci yurtlarına şu an itibariyle bu yaralı vatandaşlarımız olsun, işte bu yaralı vatandaşlarımızın yakın aile çevresi olsun yerleştirilmekte. Bu sebepten dolayı da öncelikle Cumhurbaşkanımızın bir açıklamasıyla birlikte bahar dönemi boyunca üniversitelerin uzaktan eğitime geçileceğini söylemişti. Ardından birkaç saat sonra ise Yükseköğretim Kurulu Başkanımız yine aynı doğrultuda tüm okulların, daha doğrusu üniversitelerin bu dönem için uzaktan eğitime geçildiğini açıkladı. Bunun sebebi arkadaşlar birçok şey var. Birincisi olaraktan tabii ki istihdam sağlamak için yurttaki öğrencileri boşaltıp buralara daha çok böyle depremzede vatandaşları yerleştireceklerdi ve bu yurtlardaki öğrenciler zaten okula gelemeyeceği için otomatikmen okul tatile girmesi gerekiyordu. Onun dışında ise çok fazla arkadaşlar üniversite öğrencilerinden vefat edenler var veya ailesi birinci dereceden yakınları depremzede vefat eden insanlar var. Bunların psikolojik sorunları göz önünde bulundurulduğunda ise yine aynı şekilde büyük bir sorun var ve üniversiteler için şu anda kesin karar bu şekilde. İlkokul, ortaokul ve lise dönemleri için açıklamalara gelmeden önce açık öğretim liseleri için de bir açıklama yapıldı. İkinci dönemdeki kayıt yenileme, kayıt işlemleri için üç Nisan tarihine kadar uzatmaya gidildi. Gelelim Y K S için yapılan açıklamaya. on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları Y K S'ye dahil değil arkadaşlar. Bu da kesin bir bilgi şu anda. Yine hakeza liseye geçiş sınavı olan L G S için de aynı durum söz konusu. İkinci dönemde işlenen konular sınavda sorulmayacak. Belki birçok arkadaşımız bu durumda kafası karışıyor. Bu bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Tabii ki ben bu noktada çok yetkili birisi değilim ama ben de bir öğrenci olarak şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu konuların kaldırılması elbette ki sizin iyiliğiniz için yapılıyor. Sonuçta şu anda ikinci dönemde, yani şu anda bu depremle mücadele edilirken Ne kadar verimli ders işleyebilirsiniz ki? Ve bu işleyemediğiniz, verimli olmayan bu derslerden sorumlu tutulduğunuzda sınavda nasıl yapacaktınız? O yüzden şu anda bu konuların kaldırılmış olması bir nebze olsun bence öğrenciler için iyi bir şey. En son söylediğimiz gibi yurt genelinde yirmi Şubat'a kadar okullar resmi bir şekilde tatil edildi. Depremden etkilenen on ilimiz için ise şu an için bir Mart'a kadar resmi olaraktan tatil edildi ve bakanımız şu açıklamayı da arkasından getirdi. Bu on ilimizde bulunan arkadaşlar için bu dönemde devam zorunluluğu yok. İsteyen okula gidebilir, isteyen gitmeyebilir ve kendisi farklı bir şehire okulunun naklini aldırabileceğini ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu noktada yardımcı olacağını da açıkladı. Yani Gaziantep'te, Urfa'da, Diyarbakır'da, Malatya'da, işte Maraş'ta, Hatay'da bulunan diğer tüm öğrenci arkadaşlarımız başka şehirlere kaydını aldırıp orada okumaya devam edebileceğini de açıkladı. Bu bilgiler tamamen güncel. Tabii ki ilerleyen günlerde bilgiler değişebilir. Değiştiği takdirde yine bu kanaldan sizlere bilgilerin en güncel haliyle duyuru yapmaya devam edeceğim. Abone olarak bu tür videoları da kaçırmayabilirsiniz. Tüm ülkemizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.